Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size Minecraft 1.22'ye de gelecekleri anlatıyorum arkadaşlar. 1.22'de gelecek olan tüm her şey ve bilmediğiniz gizemli sırlar bu videoda. Eğer daha fazla böyle içerik gelmesini istiyorsan hemen abone ol. Eğer abone olup videoya like attıysan hadi 1.22'de gelecek olan şeylere bakalım. Arkadaşlar, Minecraft Live'da da duyduğumuz gibi artık oyuna arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kuru çürümüş ghastlar gelecek. Şu anda elimde tuttuğumu görüyorsunuz. Arkadaşlar, bu ghastlarla yapabileceğimiz şeyi size birazdan göstereceğim. Ama ilk olarak gideceğimiz yer tabii ki burası değil. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık kaktüslerin üstünde ne işe yarayacak ben de bilmiyorum ama böyle pembe bir çiçek var. Çölleri daha güzel gösteriyor. Köy nereden çıktı ya? Arkadaşlar evet, böyle köyleri daha güzel gösteren böyle çiçek kaktüslerimiz var ve aynı zamanda çürümüş yani kirli şeylerin yanında da gördüğünüz gibi artık böyle çöl bitkileri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. 1.22 geldiğinden beri oyuna bir sürü yeni özellik eklendi. Ve şimdi bu kırık portalla ilgili size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki Nether'a gideceğiz. Ve orada size çok değerli bir şey göstereceğim. Ama ondan önce arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir maalesef savaş eşyamız gelmedi. Fakat artık gördüğünüz gibi arkadaşlar mob yumurtalarımız değişti. Artık gördüğünüz gibi hepsinin hangi mob yumurtası olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar. Önceden bunu hiç anlayamıyorduk gördüğünüz gibi. Artık her şey anlaşılıyor. Özellikle şu Creeper'lısı çok güzel. Minecraft ama özel yumurtalar var gibi. Hey bir dakika, bu bana bir videoyu hatırlattı. Arkadaşlar eğer siz de o videoyu görmediyseniz hemen o videoya like atmayı unutmayın. O zaman devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Warden yumurtası da çok havalı duruyor. Burada bir sürü arkadaşlar var. Hele şu köylüye bakın, bu ne? Arkadaşlar evet, burada gördüğünüz üzere yeni bir yumurta geldi. Mutlu Ghast. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta Ghast'ların gizemi artık çözüldü diye de düşünebilirsiniz. Ama bunları size sonra göstereceğim. Şimdi size göstermek istediğim asıl şey şu arkadaşlar. Bize gereken sadece tatlı bir domuz, tavuk ve bir tane inek arkadaşlar. Çünkü bunların artık varyasyonları var arkadaşlar. Mesela çölde bir tavuk çağırırsınız. Bu nasıl yavru çıktı ya? Böyle değişik sarı bir tavuk çıkıyor. Yani bu çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir tavuk yani. İçinden özel bir eşya düşmüyor. Fakat çok güzel. Mesela bunu domuzda da yapabiliriz. Sıcak bir yerde domuz çağırırsanız böyle kahverengi bir renk oluyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi artık burunları kabartmalı arkadaşlar.
Aynı şey ineklerde de geçerli. İşte böyle değişik öküz gibi bir şey de çağırabiliyorsunuz. Yanlış anlaşılmasın. <clears throat> Evet, böyle öküz gibi bir şey de çağırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de bunun tabii ki farklı yerlerde olanları da var arkadaşlar. Şimdi size onları da göstereceğim. Arkadaşlar, eğer bunları normal bir biyomda çağırırsanız hiçbir şey değişmez. Bunlar normal böyle cici güzel tavuklar olurlar. Domuzlarda da aynı, ineklerde de aynı. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi artık ineklerin burnunu da rahatça görebiliyoruz. Ne haber lan inek? Evet arkadaşlar, böylece daha güzel bir şey olmuş oldu. Gördüğünüz gibi artık burun kabartmaları var. Şimdi bize gereken soğuk bir biyom. Ya nerede bu soğuk yerler ya? Bir video çekeceğiz valla. O video çekmiş. Arkadaşlar şaka yaptım. Size başka bir özellik daha göstereceğim. Şu ağaca bakın. Bir yaprak yere düştü. Çünkü arkadaşlar artık ağaçların yaprakları yere düşebiliyor. Ve gördüğünüz gibi böyle bloklar oluyorlar. Ve bunları arkadaşlar kazabiliyorsunuz. Böyle güzel bir yaprak dokusu oluşuyor. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey olması gayet güzel bence. Çünkü gördüğünüz gibi hem özel yürüme sesi de var. Yani arkadaşlar bu da çok iyi bir özellik. O zaman ben gidip de birazcık daha şu soğuk biyomu aramaya devam edeyim. Allah'ım yeter. Mansion bile buldum. Ya hiç mi soğuk yer olmaz? Oo, yes, sonunda. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. O, gördüğünüz gibi burada soğuk dağlar buldum. Şimdi hemen buraya geliyoruz. Oo, iyi ki tozlaşmış kar değil. O zaman arkadaşlar şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Bu soğuk biyomlarda da aynısı oluyor arkadaşlar. Buraya bir tavuk çağırdığınızda böyle mor, gerçekten dünyada var olan bir tane tavuğa dönüşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel görünüyor. Aynısı domuz için de geçerli. Şuraya bakın. Böyle değişik bir domuza dönüşüyor. Bu da çok havalı arkadaşlar. Ya bunun tipe bak zaten. Şimdi ineğe gelelim. Tata! Evet arkadaşlar, ineğimiz de böyle. Saçı güzel, yani bu saçı var. Çok havalı duruyor ineğimiz. Efsane duruyorsun kanka. Yalnız bir şey diyeyim mi? Mük duruyorsun ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunların varyasyonları da burada böyle. Tavuklar böyle mor. İnekler böyle çok havalı. Domuzların da böyle rengi ten rengi gibi. Sanki böyle kesilmiş gibiler. Ne oldukları belli değil. Ama işte böyle arkadaşlar artık. Bunları normal Minecraft'ta da görebileceksiniz. Ve asıl yere gelelim. Arkadaşlar şimdi biz bir Nether portalı yapacağız. Ve oradan Nether'a gideceğiz. Ve bilin bakalım Nether'da ne yapacağız? Oo, bir dakika, bu da neymiş? Evet arkadaşlar, bunları size birazdan göstereceğim.
Ve ne olduğunu anlayacaksınız. Şu anda anlamamış olabilirsiniz. Tabii Minecraft Live izleyenlere demiyorum. Neyse biz şuradan bir çakmak taşı alabilir miyiz abicim? Tamamdır. Gece olurken şuraya hemen bir Nether portalı yapalım arkadaşlar. Hadi gelin inekler. Evet arkadaşlar, şuraya hemen bir tane Nether portalımızı en güzelinden yapıyoruz. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyor. Çok özür dilerim. Küçük tekniksel kesinlikle kasti bir şekilde sorunlarımız olduğu için çok sıkıntılı durumlardayız. Hey arkadaşlar, bu arada şuraya bakın. Burada da artık 1.22 sayesinde burada gördüğünüz gibi burada da sarı yapraklar görebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Ve tabii ki buranın yaprakları da hala düşüyor. Yani çok havalı. O zaman şurada creeper'lar gelmeden hemen şu Nether portalına atlayalım. Ve şimdi size göstereceğim şeye bakın. Evet arkadaşlar, şimdi Nether'ımıza geldik. Acaba burada neler olacak? Oo, portal sesimiz de geldi. Birazcık erken oldu. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Acaba Nether'da ne yapacağız? Bize gereken sadece bir ruh kumu vadisi arkadaşlar. Minecraft Live'ı izleyenler biliyor arkadaşlar. O arkadaşlar bu arada videonun sonunda Minecraft'ta gelecek olan bir şeyi size söyleyeceğim. Hatta o anlatılan video daha bugün yayınlandı. Yani bunu bu videoda öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O zaman Nether'a gelebilir miyiz artık? Ah, Nether! Ya bu niye açılmıyor arkadaşlar? Heh, sonunda geldik. Lan ben nereye geldim? Bu ne? Arkadaşlar ya ben nereye geldim? Arkadaşlar galiba bir bloğun içinde. Ha tamam. Olamaz. Ben niye hep bazaltta doğuyorum? Neyse arkadaşlar boş verin. Bize gereken ruh kumu vadisi. Ama acaba onu nereden bulabiliriz arkadaşlar? Bize bir ruh kumu vadisi gerek. Yoksa işimize yaramaz. Ruh kumu vadisinden çok değerli bir şey alacağız. Aa, yine mi Ghast ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben şeye bakacağım. Acaba Ghast'ların görünümü değişmiş mi? Çünkü bunların değişmesi gerekiyordu Ghast görünümlerinin. Şimdi Nether'da azıcık dolaşalım. Evet, azıcık. Ah, yani sizin için azıcık. Ben daha bir saat falan kalırım herhalde. Of ya. Aa, çanklar yüklenemiyor ki, bu ne? Evet arkadaşlar, bir yerden de gaz sesleri geliyor. Ne oluyor oğlum? Nerede bu ruh kumu vadisi? Arkadaşlar bu bir milyon yıl sürecek ya. Baksanıza bu ne, çank yüklenmiyor. Ah, hadi ama. Tek istediğim bir ruh kumu vadisi var. Mavi orman bile çıktı. Oh, sen ciddi misin? Sadece bir ruh kumu vadisi. Hadi yine mi mavi orman? Arkadaşlar. Ya sen ciddi misin?
Ya Ruh Kumu Vadisi arıyorum ya. Arkadaşlar ne beklersiniz işte. Bildiğiniz nedir? Öf be. Ha. O bir bazalt taşı mı? Oh değilmiş. Bir an yeniden ödüm kopuyordu. Bazalta mı geldik? Olamaz. Tekrardan bazalta gelmişiz. Arkadaşlar bu ne? Hayır. Lan bu ne? İlerleyemiyorum. Bu ne lan? Arkadaşlar nerede bu Ruh Kumu Vadisi? Lütfen buradan bazalt çıkmasın. Huh! İşte. Yes! Ruh Kumu Vadisi'ni bulduk arkadaşlar. O zaman şimdi Ruh Kumu Vadisi'ndeki kemiklerin altında değerli bir şey bulacağız biz arkadaşlar. Neredesin? Oha! Bu Ghast'ın görünümü ne? Arkadaşlar Ghast'ın görünümünü harbiden değiştirmişler. Çok üzüntülü duruyor. Oğlum çok üzgün duruyor. Artık anladım. Ne kadar üzgünmüşsünüz siz. Arkadaşlar şimdi bizim bulmamız gereken şey çok değerli bir Ghast'ın küçüğü ama blok şeklinde. Evet, tuhaf geldiğini biliyorum. Ama bunu bulmamız gerek arkadaşlar. Oo. Bir dakika. Oradaki şey de ne arkadaşlar? Şimdi oraya gidiyoruz. Son dakikalar. Dum dum. Dum dum. İşte bu. Bu bir arkadaşlar. Bu bir çürümüş Ghast. Bu Ghastlar o kadar yalnız ki burada kalıp çürümüşler. Bunu hemen yanımıza almalıyız arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, çürümüş Ghast'ı yanımıza aldık. Ve şimdi bunu normal dünyaya götürmeliyiz. Ve onu çok özel bir şeye dönüştüreceğiz. Evet, şimdi dünyaya gidiyoruz hemen arkadaşlar. Buradan hemen güzelim dünyamıza bir gidelim. Ve çürümüş Ghast'ı iyileştireceğiz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Tabii ki de onu bir suyun içine koyarak arkadaşlar. Böylece lan ben nereye geldim? Aman neyse. Evet arkadaşlar, şimdi kurumuş Ghast'ımızı çok özel bir yere koyacağız. Nereye koyalım? Kimsenin görmediği bir yere koyacağız arkadaşlar. İşte buraya. Buraya bir su koyalım ilk önce. Ki arkadaşlar buna su vermemiz gerek. Eğer bunu suyla dolu bir yere atarsak işte şimdi tek yapmamız gereken şurayı kazıp büyümesini beklemek arkadaşlar. Bir dakika. Hemen buraya bir platform hazırlayalım. Buradan birazcık belli olduğunu biliyorum. Şuraya hemen bir tane cam koyacağım arkadaşlar.
Evet, artık buradan Mutlu Ghast'ı izleyebiliriz. Yani Mutlu Ghast demişim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üstünden partiküller çıkıyor. Bunu birazcık bekleyeceksiniz arkadaşlar. Ve birazcık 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 bekledikten sonra bakın şu anda üzgün. Değil mi arkadaşlar? Yüzü üzgün görünüyor. Ama birazdan normal, yani artık üzgün olmayacak. Onu suyla tekrardan canlandırmamız gerek arkadaşlar. Ve onu her şeyden korumamız gerek. Arkadaşlar tamamdır. Bu burada kalsın. Ben de size en değerli şeyi anlatayım arkadaşlar. Artık sonunda beklediğiniz an geldi arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar artık bu bakırlar bir işimize yarayacak. İskelet duydun mu? Artık bakır... Tamam boşver. Evet arkadaşlar, artık bakırlarla özel bir şeyler yapabileceğiz arkadaşlar. Bugün Minecraft Monthly'de gördüm. Hem de daha bugün ortaya çıktı arkadaşlar. Bugün gördüm daha. Bu video, yani o videoyu tam bugün attılar. Dediğine göre arkadaşlar artık bakır eşyalar, bakır zırhlar ve bakır golemler oyuna eklenecek. Evet zombi duydun mu? Bakır golem diyorsun. Bakır golem. Tabii senin için birazcık zor olacak ama arkadaşlar dediklerine göre bakır bir sandık var. Bakır sandıkla beraber yapılıyor. Eğer bakır sandığı alırsak arkadaşlar, bakır sandık bakır golemle birlikte oluşuyor. Ama bakır sandığı tekrardan da yapabiliyoruz arkadaşlar. Bu bakır sandıkla ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bakır sandık sayesinde tabii ki de arkadaşlar şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu bakır sandığa çok dağınıksa eğer, bir de yanında normal bir sandığınız varsa bu bakır golemler geliyor ve o bakır sandığın içindeki eşyaları düzenliyorlar arkadaşlar. Yani eski işlevlerine göre kat ve kat daha iyi ve orada kiraz ağaçları en sevdiklerimden. Ama arkadaşlar bu gelecek yani. Herkes dört gözle bekliyor. Şimdi mutlu gastımızın büyümesini bekliyoruz. Çürümüş gast birazcık uzun sürecek tabii ki. Arkadaşlar o zaman gastımız burada birazcık kalsın. Hiçbir yere çıkmasın. Biz buraya geldiğimizde onu gözetleriz. Bakın buradan zaten gerilip bakılabiliyor. Pekala gast. O zaman görüşürüz. Şuraya da bir tuzak kapısı koyalım arkadaşlar. Ve gastımızı burada bekletelim. Evet. O zaman arkadaşlar ben de size şuradaki gördüğünüz gibi kiraz ağaçlarının yapraklarını anlatayım arkadaşlar. Artık bu kiraz ağaçlarının yaprakları da düşüyor. Gördüğünüz gibi çok güzel.
Ve arkadaşlar yani artık Minecraft bayağı efsanevi olacak arkadaşlar. Düşünsenize yani bakır zırhlar. Bakın arkadaşlar, sıralamasını yapayım. İlk olarak deri, sonra bakır, sonra zincir, ondan sonra demir, sonra altın, pardon bu altın olacak, sonra demir, sonra elmas, ondan sonra netherite olacak arkadaşlar. Yani tam tamına tam 7 tane zırhımız olacak artık arkadaşlar. Şimdi gidip Ghast'ımızı kontrol etme zamanı. Evet arkadaşlar, ben burada birazcık bekliyorum o zaman. Arkadaşlar ona bir şeyler oluyor. Şu anda birazcık bekledim ve artık öncekine göre birazcık daha arkadaşlar kalp atışının seslerini duyabiliyorum. Arkadaşlar yüzünün ifadesini gördünüz mü? Bir benim envanterimdekine bakın, bir de ona bakın. Arkadaşlar galiba ne oluyor? Arkadaşlar yüzü iyice değişti. Baksanıza. Gerçi sinir bozucu bir yaratığa benziyor. Creeper'a. Ama arkadaşlar harbiden şu anda harbiden oldu mu? Arkadaşlar yüzünün ifadesi değişti. O zaman şimdi birazcık daha bekleyelim arkadaşlar. Lan burayı niye kırdım ben? Hayır. Ah. Aman. Bana ne ya? Arkadaşlar harbiden şu anda yüzünün ifadesi değişti. Ve o zaman ben birazcık daha bekleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar artık şu yüz ifadesine bakın. Artık üzülmüyor. Bir eskisininkine bakın arkadaşlar. Bakın ilk böyleydi. Şimdi böyle oldu. Arkadaşlar oha. Galiba harbiden de şu anda ona bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Arkadaşlar şu anda durgun ve sıkkın bir yüzü var. Ama öncekine göre çok iyi. Baksanıza rengi artık daha iyi. Arkadaşlar sizce ne olacak? Arkadaşlar. Yoksa artık gülecek mi? Ne oluyor? Arkadaşlar ben birazcık daha bekleyip hemen geliyorum. Arkadaşlar gülüyor. Arkadaşlar vallahi da gülüyor. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Arkadaşlar eskisine bakın, bir de şimdikine bakın. Arkadaşlar gülüyor, inanamıyorum. Şu anda çürümüş bir Ghast'la güldürüyoruz.
Arkadaşlar oha ama birazcık oha. Arkadaşlar birazcık şey olmuş olabilir ya. Adı nedir? Gece olmuş da neyse. Hadi Ghast. Acaba ne olacak arkadaşlar? Ne olacağını çok merak ediyorum. Ne olacaksın sen Ghast? Olamaz. Zombiler. Hadi Ghast büyü. Büyümeni istiyorum. Ah. Olamaz. Hadi ama Ghast. Arkadaşlar Ghast büyümüyor. Hadi Ghast. Büyüyeceğini biliyorum. Seni o kadar aldım buraya getirdim. Hadi ne olur. Büyüyeceğini biliyorum. Ha, arkadaşlar benimle konuşuyor. Diyor ki abone ol. Hep de hemen. Tamam Ghast, teşekkür ederim bu arada ha. Çok doğru konuşuyorsun. Ama arkadaşlar harbiden şu anda bir Ghast gülüyor. Yani bu nasıl olabilir? Hadi Ghast daha çok gül, daha çok. Arkadaşlar sizce ne olacak? Arkadaşlar bu ne? Şu dönüştüğü şeye bakın. Bir dakika, bir dakika. Ne? Abi bir dakika. Arkadaşlar bu ne? Şuna bakın, minik bir Ghast oldu. Arkadaşlar buna Ghast deniyor işte. Şuraya bakın arkadaşlar, çok tatlı. Artık gülen küçük bir Ghast'ımız var. Arkadaşlar size bir soru. Ghast'lar ne atar? Tabii ki de alev topu. Peki alev topunun zıttı nedir? Kar topu. O zaman bunları kar topuyla besleyebilir miyiz? Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bunu bir sürü beslersek ne olur? Oo! Arkadaşlar bu bir mutlu Ghast. Ya diyemedim. Mutlu Ghast bu bir arkadaşlar. Oha! Artık arkadaşlar üzgün Ghast yok. Bu bir mutlu Ghast. Bir dakika. Peki bunu ona takabilir miyim? Oha, bu ne arkadaşlar? Şuna bakın. Eğeri bile var. Huh. Üstüne binebiliyorum. Arkadaşlar oha. Şu anda basbayağı bindim. Hey bir dakika, bir dakika. Bununla istediğimiz yere uçabilir miyiz? Arkadaşlar bu çok efsane.
Ya. Arkadaşlar bu arada güzel ha. Artık bir mutlu ghastımız var. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bununla artık yapı yapmak daha kolay. Çünkü arkadaşlar bu bıraktığınız yerde kalıyor. Yani çok iyi. Mesela şu kiraz ağacının üstüne şundan atabilirim. Evet, çok iyi arkadaşlar. Bu arada efsane. Bakın şimdi buna doğru ilerliyorum. Ve bırak. Gördüğünüz gibi tam da burada kalıyorum. Ve bunun üstünde de durabiliyorum. Çok iyi bu arada arkadaşlar. Bununla yapı yapmak çok kolay. Oha, baksanıza şu anda değişik bir şey yaptım. Ve işim bittiğinde buradan tekrardan çıkabilirim. Arkadaşlar bu arada mutlu ghastları çok sevdim. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte 1.21'de bizi nelerin karşılayacağını öğrendik. Aman 1.21 demişim. 1.22'de bizi nelerin karşılayacağını öğrendik arkadaşlar. Eğer daha fazla böyle içeriğin gelmesini istiyorsanız hemen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu benim için çok değerli. Eğer 1.21, 1.22 hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsan bu videolardan gelmesi gerek. Bu videoların gelmesini istiyorsan hemen abone ol. O zaman bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone ol. Bay bay Mutlu Ghast.